Herkese merhaba. Bugün sizlerle İzmir köftesi tarifi paylaşacağım. İzmir köftesi evde nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Malzemelerin tamamını videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Lafı hiç uzatmadan direkt işimize başlayabiliriz. İzmir köfte için iki tane patates kullanacağım. Patatesleri soydum ve soğuk suyun içinde bekliyor. Patatesleri elma dilim bir şekilde doğruyorum. Ve doğradığım patatesleri tekrar suyun içine alıyorum. Doğradığım elma dilim patatesleri suyundan arındırdım ve tatlandıracağım. Arzu eden patatesi yağda kızartabilir ama ben fırında pişireceğim için patatesin pişirme işlemini önce yapıyorum. Patatesin fırında pişecek. Patatesin üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Bir tutam da karabiber çekiyorum. Patatesleri güzel bir harmanlıyorum. Tabanına hafif zeytinyağı döktüğüm borcamın içine patatesleri alıyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına patatesleri alıyorum. Patates fırında pişerken biz de bu arada köftemizi yapacağız. Yarım kilo dana kıyma kullanıyorum. Az yağlı kıyma, dana rulodan çekme. üç yemek kaşığı galeta unu. beş gram kimyon. Yarım çay kaşığı öğütülmüş karabiber. bir tatlı kaşığı tuz. Bir tane de L boy yumurta kullanıyorum. Ve bir tane de kuru soğan. Kuru soğan şöyle küçük bir yumruk büyüklüğünde rendenin tırtıklı kısmıyla suyunu çıkartıyorum. Bir tane soğanın da suyunu çıkarttıktan sonra şimdi köftemi güzelce yoğuracağım. Yani ben bu işlemi tezgahta yapıyorum ama alışkanlık, arzu eden köfte yoğurma işlemini bir kabın içinde de yapabilir. Ama ben böyle daha rahat ediyorum. Ve köfteyi şöyle döve döve güzelce kıvama getiriyorum. Ve köftemi iyice yoğurdum. Kabını alıyorum tekrar. Üzerini streç filmle kapattığım köfte harcımı bu şekilde dolaba alıyorum. Bir on dakika falan dinlendirip servis edeceğim. Biraz soğusun. Köfte yaklaşık yirmi dakikadır buzdolabında dinlendi. Artık işlemine başlayacağız. Köfteyi ortalama yirmi beş otuz gram olacak şekilde kesiyorum. Ve bütün köfteyi porsiyonladıktan sonra şöyle elimde bir düzeltiyorum. Tezgaha bırakıp parmak parmak yapıyorum.
Patates ortalama yirmi beş dakikadır fırında yüzde elli oranında pişti. Şimdi köfteler alıp tekrar pişirmeye devam edeceğiz. Onun için şöyle patatesleri bir karıştırıyorum. Her patatesin yanına bir tane köfte yerleştiriyorum. Bir köfte, bir patates. Bir patates, bir köfte. Bütün köfteleri bu şekilde dizeceğim. Arada kalan boşluklara da dört tane köftem fazla geldi. Onları yerleştiriyorum. Ve fırını hiç soğutmadan tekrar köfteyle beraber patatesi fırına alıyorum. İzmir köftenin sosu için üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve iki yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum tencereye. Şimdi salçayı güzel bir kavuracağım. Salça iyice kavrulduktan sonra altı su bardağı sıcak su ekliyorum. bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve sosumu kaynamaya bırakıyorum bu şekilde. Salçalı sos yaklaşık beş dakikadır kaynıyor ve fırında köftelerim de artık pişti. Şimdi hiç vakit kaybetmeden direkt salçalı sosumu köftenin üzerine döküyorum. Köftenin soslama işlemini de yaptıktan sonra doğramış olduğum domatesleri köftenin üzerine ekliyorum. Doğradığım biberleri de aralarına ekliyorum. Kalan bir kepçe sosu da domateslerin üzerine döküyorum. Ve köfteyi tekrar fırına alıyorum. Fırının ayarını yüz seksen dereceye getiriyorum bu aşamada. Ve domatesler, biberler kızarana kadar yemeğim fırında iyice pişecek. İzmir köfte fırından çıktı. Bu şekilde beş dakika dinlendireceğim. Daha sonra servis edeceğim. Kişi başı beşer parçadan beş kişilik akşam yemeği. Direkt bu şekilde porsiyonluyoruz. Üzerine biraz da sosundan gezdiriyoruz. Yanında güzel bir pirinç pilavı cacıkla mis gibi bir akşam yemeği oldu. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tariflerim dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla. Yapması, yemesi keyifli bir yemek olmuş. Hepinize şimdiden tavsiye ediyorum.